Seyhan Belediyesi Tellidere Kreşi'nden Mukaddes Öğretmen. Şimdi sizlere bir sanat etkinliği yaptıracağım. Bu sanat etkinliğimizde kullanacağımız malzemeler: bir adet borcam, içine tıraş köpüğü sıkıyoruz. Ee, parmak boyalarımız, A dört kağıdımız, piritimiz, kalemimiz <clears throat> ve küçük bir parça siyah kartonumuz var. Şimdi sanat etkinliğimizin nasıl yapımına geçelim sizlerle. Tıraş köpüğümüz dolu olan borcamımıza üstüne bakın, öncesinde ben birazcık dökmüştüm zaten. Biraz daha ekleyelim. Tıraş köpüğümüzün üzerine sarı ve siyah renkte parmak boyaları döküyoruz. Ben arı yapmayı tercih ettiğim için sarı ve siyah parmak boyası kullanıyorum çocuklar. Sizler mesela kelebek yapmak istiyorsanız bütün renkleri kullanabilirsiniz. Sadece ördek yapmak isterseniz sarıyı kullanabilirsiniz. Renkler isteğe bağlı değişebilir. Evet. Şimdi bunu birazcık şu şekilde karıştırıyoruz ki sarı ve siyah birbirine karışsın. Evet. Bu şekilde karıştırıyoruz. Sonrasında A dört kağıdımızı alıyoruz. Evet, bir tane A dört kağıdımızı aldık ve borcamımıza güzelce batırıyoruz. Sonra şu şekilde kaldırıyoruz ve bunu güzel bir şekilde sıyırıyoruz çocuklar. Evet. Evet. Gördüğünüz üzere kağıdımız sarı ve siyah renkleri aldı. Şimdi bunu ikiye katlıyoruz ve buraya üç rakamı çiziyoruz çocuklar. Bakın şu şekilde bir üç çiziyoruz. Sonrasında uç kısmında arının iğnesi olacağı için hafiften aşağı indiriyoruz. Eğik bir çizgi çiziyoruz. Sonra bu arımızı üç rakamımızdan çizdiğimiz arımızı kesiyoruz.
Evet. Evet, bakın arımızın gövdesi çıktı bile. Çok güzel oldu. Şimdi kartonumuzu, küçük parça kartonumuzu ikiye katlıyoruz. İki tane uzun çizgi çiziyoruz. Ve iki ucu birleştirmek için bir uçtan başlayıp daire şeklinde diğer uca birleştiriyorsunuz. Daire çiziyormuş gibi. Sonra güzelce kesiyoruz. Arımıza bir göz çizeceğiz, keseceğiz. Bir tane daire çiziyoruz ve dairemizi kesiyoruz. Evet çocuklar, şimdi bunları faaliyetimize yapıştıralım. Kafa kısmımızın arka tarafına pirit sürüyoruz ve antenlerimizi buraya yapıştırıyoruz. Sonra arımızı çeviriyoruz. Gözlerini yapıştırmak için kafa kısmına pirit sürüyoruz ve gözlerimizi şu şekilde yapıştırıyoruz. Ee, ağzını isteğe bağlı. Ben parmak boyasıyla yapmaya yapmak istedim. Sizler bunu kırmızı A dört kağıdından veya kartondan yapabilirsiniz. Evet. Kocaman gülümseyen bir arı yaptık çocuklar. Evet, sanat etkinliğimiz bitti. Sizler de sanat etkinliğini yaparken video ve fotoğraflar çekip bize atarsanız sevinirim. Sizleri çok seviyorum. İyi akşamlar, görüşmek üzere.